Bazen kalmakta direnmek, inat etmek kör bir kısır döngü galiba. Her umuttan sonra hep başa, aynı belirsiz noktaya dönmek. Hep aynı kabusu görmek gibi.
Mine, güvendesin canım. Bebeğimizle birlikte eve gidebiliriz.
Sen ne diyorsun ya?
Kimse seni zorla alıkoyamaz diyorum.
Beni kimse alıkoymadı memur bey. Ben kendi rızamla kalıyorum burada.
Korktuğu için böyle söylüyor memur bey. Tehdit etmiş. Ağlama bir tanem. Gel babana. Uzak dur. Çekil şuradan. Kimse
Ayrılın!
Somer dur oğlum!
Memur bey beni niye tutuyorsunuz? Bu adam kaçırdı çocuğumu. Ya bırakın, yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz, alamaz çocuğu.
Beyefendi çocuğun babası dedi sana. Şikayetçi senden. Yürü karakola hadi.
Yalan söylüyor, yalan.
Somer!
Gelsene. Gökhan!
Somer!
E Gel lan, gelsene.
Somer ne yapıyorsun? Dur.
Nihat yalvarırım yapma.
Özer bir şey yapsana.
Somer!
Somer!
Adi çocuk hırsızı.
Tutacağım lan seni! Gebermek Somer! Somer! Ya memur bey, bıraksanıza beni, bu adam yalan söylüyor.
Kelepçeleyin şunu. Götürün karakola hadi.
Hayır, hayır bir şey. Rüşen Hanım bir şey yapalım. Bir şey yapalım Somer.
Memur bey, memur bey bakın biz saygın bir aileyiz. Oğlumun hiçbir suçu yok. Böyle davranamazsınız.
Karakolda anlatırsınız. Hadi götürün şunu.
Somer, Somer götürmeyin ne olur. Somer.
Sakın. Orada yapabileceğin hiçbir şey yok.
Somer.
Mine Hanım, sizi de karakola alalım hadi.
Tamam.
Rüşen Hanım bir şey yapın ne olur, biz de gidelim ne olur.
Tamam yapacağız. Sus bu çeneni. Ve sen de uğraşmayın.
Şöyle içeri geçin hadi.
Geç, geç.
Hadi.
Şu başımıza gelenlere bak.
Nerede benim telefonum, cüzdanım? Ayla telefonla cüzdanı bulsana hadi.
Bu ne rezalet. Bu nasıl bir rezalettir? Ben o kadın yüzünden başımıza iş geleceğini biliyordum zaten.
Rüçhan tamam. Lütfen sen avukatı ara. Karakola gelip bulsun beni hadi.
Somer'in yanında olmak istiyorum.
Orada hiçbir işe yaramazsın. Gitmeyeceksin.
Gideceğim. Gideceğim, Somer'in yanında durmak istiyorum, anlamıyor musunuz?
Kes sesini.
Rüçhan lütfen. Türkan, Türkan bana güven kızım, ben halledeceğim hepsini tamam mı? Bak oraya gelmen gerçekten bir işe yaramaz. Somer'i göstermezler bile.
Özer baba ne olursa olsun orada durmak istiyorum. Ne olur. Ne olur ben de geleyim ne olur.
Kes sesini. Hayır dedim.
Gideceğim, Somer'in yanında durmak istiyorum, anlamıyor musunuz?
Uf, otur şuraya Allah aşkına. Bir de seninle uğraşmayayım.
Somer.
Bakın o adam sandığınız gibi biri değil. Yalan söylüyor. Anlattığı gibi biri değil. Beni burada tutamazsınız ya. Hakkınız yok.
Polise mukavemet, çocuk kaçırma. Daha sayayım mı?
Ya çocuğu o adama teslim edemezsiniz. Tamam mı? Bakın lütfen yapmayın bunu. O adam sandığınız gibi biri değil. Lütfen yapmayın. O adama çocuk teslim edilmez.
Çocuğun babası değil mi beyefendi? Size ne?
Bu adam daha önce de bu çocuğu kaçırmaya kalktı.
Çocuğunu göremeyen bir babaya başka yol bırakılmamış belli ki.
Adam sahtekarın teki.
Bak bir dakika, sen adamın nikahlı karısını çocuğun evine kapatamazsın ki beyefendi. Aile içinde bir mesele varsa dava açılır. Siz aile birliğine müdahale edemezsiniz.
Hangi aile birliği ya? O adam babalık falan yapamaz.
Siz mi karar veriyorsunuz buna? Ha? Hangi akla? Allah Allah.
Nedir durum? Ne diyorlar?
Yeni geldim daha emniyete. Mine ile konuşuyorlar, bekliyorum.
O aptal kız yüzünden düştüğümüz şu duruma bak. Uf, neyse, Selçuk yolda geliyor. Gazeteciler falan geldi mi?
Hayır, henüz kimse yok.
Ah, tabii, eli kulağında. Duyarlar yakında zaten rezaleti.
Tamam Rüçhan, tamam sus.
Çocuk mu var senin karşında ikide bir sus sus deyip duruyorsun? Hayır yani Somer'in içine düştüğü duruma mı yanayım? Göz göre göre o kızı evimize alıp üç günlük gelinin karşısında yaşadıklarımıza mı? Sen görebildin mi Somer'i?
Polisin haberi var mı peki? Somer'in bebeğin babası olduğundan. Türkan!
Somer, gerçeği anlatmak zorundayız polislere. Yoksa bu durumdan asla kurtulamayız.
Hayır. Türkan'ın bu şekilde öğrenmesine izin veremem.
Ya neyi anlamıyorsun? Gerçeği söylemezsek bizi onunla gönderirler. Çocuğumun babasının senin olduğunu bilmeliler. Memur bey, benim size sor...
Mine hayır.
Memur bey, bu adam benim çocuğumun babası değil.
Mine!
Somer Bey karışmayın siz. Nihat Bey'le evli olduğunuz halde çocuğunuz bir başkasından olduğunu mu söylüyorsunuz?
Evet doğru.
Nerede babası kim peki?
Benim çocuğumun babası.
Türkan?
Özer Baba.
Kızım senin ne işin var burada? Ne zaman geldin? Evde olman gerekmiyor muydu?
Evde duramadım Özer Baba. Somer, Somer içeride. Eğer ifade verilmesi gerekiyorsa ben her türlü şahitlik yaparım.
Tamam kızım. Eğer ihtiyaç olursa yaparsın tabii ama avukatımız halledecek hepsini. Sen gel şöyle.
Somer!
Canım ne işin var burada?
İyi misin?
İyiyim hayatım ben, iyiyim. Da sen burada perişan olursun. Gitsene buradan, göndersinler seni.
Duramadım evde. Çok merak ettim seni.
Adli tıbba gidiyoruz.
Adli tıp mı?
Babalık testi için.
Bir de Somer'in ne alakası var ki babalık testiyle?
Eşinizle bir alakası yok hanımefendi. Hanımefendi ve eşi için gidiyoruz. Somer Bey de adli tıp kontrollerinden prosedür gereği geçecek.
Hadi kızım gel. Merak etme hiçbir şey olmayacak.
Somer!
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.